Merhaba Beşiktaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlere Beşiktaş'ta yaşanan son dakika transfer gelişmelerini aktaracağım. Sürpriz isimlerle dolu bu haberleri kaçırmayın.
Hazırsanız başlayalım.
Beşiktaş, Slovenya kampında yoğun tempoda çalışmalarına devam ediyor. Siyah-beyazlı ekip, yeni sezon hazırlıklarına Maribor kentinde hız kesmeden devam ederken, transfer piyasasında da büyük hareketlilik yaşanıyor. İlk olarak, Beşiktaş'ın uzun süredir peşinde olduğu Ciro Immobile transferi hakkında önemli gelişmeler var. Başkan Hüseyin Yücel ve futbol şube sorumlusu Feyyaz Uçar, İtalya'da Lazio kulübüyle görüşmeleri sürdürüyor. Büyük bir aksilik olmazsa, bu transferin bugün sonuçlanması bekleniyor. Semih Kılıçsoy'a gelen teklifler de dikkat çekici. Stuttgart ve Aston Villa gibi önemli kulüpler, genç oyuncu için resmi teklifler sundu. Ancak Beşiktaş, Semih'i sezon öncesi hazırlıklar tamamlanmadan bırakma niyetinde değil. Siyah-beyazlılar, gelen teklifleri dikkatle değerlendiriyor ve Semih'i en doğru zamanda en iyi fiyata satmayı planlıyor. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında Dinamo Zagreb ile yapılacak hazırlık maçı da büyük bir merakla bekleniyor. Maribor'da gerçekleştirilecek bu maç, Beşiktaş'ın yeni transferlerini ve oyun stratejilerini görmemiz için güzel bir fırsat olacak. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde çıktıkları ilk hazırlık maçında Ümraniyespor'la 0-0 berabere kalan Beşiktaş, Dinamo Zagreb karşısında galibiyet arayacak. Transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Beşiktaş, kadrosuna kattığı Rafa Silva ve Gabriel Paulista ile gücüne güç kattı. Ancak genç yetenek Aytuğ Batur Kömeç, sürpriz bir şekilde Sırbistan Süper Lig takımlarından Belgrad'a kiralık olarak transfer oldu. Beşiktaş, genç oyuncunun gelişimi için bu transferi gerçekleştirdi. Golcü arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ın radarına giren isimlerden biri de İsviçreli golcü oldu. Alman basınında yer alan haberlere göre, Beşiktaş ve bir Yunan kulübü, 27 yaşındaki İsviçreli golcüyle ilgileniyor. Ludogorets forması giyen bu oyuncu, geçtiğimiz sezon 37 maçta 16 gol attı. İsviçre milli takımında da forma giyen tecrübeli golcü, Beşiktaş'ın hücum hattına önemli bir katkı sağlayabilir. Ciro Immobile transferinin detayları da netleşmeye başladı. Beşiktaş, İtalyan golcü ile 2 yıllık sözleşme imzalayacak ve yıldız oyuncuya yıllık 3 milyon euro maaş ödeyecek. Lazio'ya ise 3 milyon euro bonservis bedeli ödenecek. Immobile'nin, Beşiktaş'a gelebilmek için Lazio'dan Haziran ayında alacağı ücretten vazgeçtiği belirtiliyor. Yeni sezon öncesi hazırlıklar devam ederken, 2024-2025 sezon programı da belli oldu. Süper Kupa maçı, 3 Ağustos Cumartesi günü Atatürk Olimpiyat Stadı'na Beşiktaş ile Galatasaray arasında oynanacak. Süper Lig'in yeni sezonu ise 9 Ağustos'ta başlayacak.
Beşiktaş, sezonun ilk maçını Samsunspor deplasmanında oynayacak. Slovenya kampındaki antrenmanlarda takımın morali oldukça yüksek. Asbaşkan Mete Vardar ve futbol şube sorumlusu Cumhuriyet Anter, takımın yanında yer alarak oyunculara moral veriyor. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un yeni sezonda kadroda düşünmediği isimler ise netleşti. Vavi Montero ve Tayfur Bingöl ile yolların ayrılması planlanıyor. Montero'nun Portekiz ekibi Arouca'ya bonservisiyle transferi gündemde, Tayfur Bingöl ise Konyaspor'a transfer olmak üzere. Yeni sezona iddialı girmek isteyen Beşiktaş, İngiliz yıldız Ale Oxlade-Chamberlain için de flash bir karar aldı. İngiliz futbolcu, ülkesine dönebilir. Southampton ve Sheffield United'ın 30 yaşındaki oyuncuya talip olduğu belirtiliyor. Geçen sezon büyük umutlarla kadroya katılan Chamberlain, sakatlıklar nedeniyle beklentileri karşılayamamıştı. Beşiktaş'ın genç yıldızı Semih Kılıçsoy da Avrupa'nın birçok kulübünün radarında. Fulham, genç oyuncu için ciddi bir transfer bütçesi hazırlıyor. Ancak Beşiktaş, 20 milyon eurodan aşağı bir bedelle Semih'i bırakmayı düşünmüyor. Teknik direktör Van Bronckhorst, Semih'i takımda tutmak istiyor. Son olarak, Beşiktaş yönetimi transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Başkan Hasan Arat ve yönetimi, eksik bölgeler için transfer operasyonunu sürdürüyor. Beşiktaş, stoper, ön libero, sağ kanat ve forvet mevkileri için çalışmalarını sürdürüyor. Ezeli rakip Fenerbahçe'nin boşa çıkan oyuncuları da Beşiktaş'ın radarında. Evet Beşiktaşlılar, transferde ve yeni sezon hazırlıklarında son durumlar böyle. Sizler bu transferler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.
Daha fazla Beşiktaş haberi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.